Slowly kisses passing by the river.
Hepinize selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bizlerin oynarken eğlendiği, sizlerin de izlerken eğleneceğini düşündüğünüz yepyeni bir Pubg Mobile videosuyla karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bugün ee, bir süre önce çektiğimiz bir videomuz olan ilk bulduğun silahla oynama challenge videosunu e, maalesef sınavlardan dolayı e, fırsat bulamayıp bugün editledik ve sizlere sunacağız. Umarım hoşunuza giden eğlenceli ve keyifli bir video olur. Videoya geçmeden bir like atıp bir de abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Hadi şimdi videoya geçelim. Selamünaleyküm. Türk var mı? Var mı? Oğlum niye kimse cevap vermiyor bana?
Kanka seni adamdan saymıyorlar ya.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam baba.
Aleyküm selam baba.
Aleyküm selam.
Nova'ya çağırsana Nova'ya.
Come to Nova. Nova.
Where are you from?
Alo.
I am from Turkish bro.
Where?
Are you? Bu arada benim tümü kapalı arkadaşlar. Nova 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 Nova.
Kankam, kankam o Türk Türk olan Nova'ya gel. Nova'ya. Duyuyor, duyuyor musun? Dört kişi oha lan.
Kanka çok geç kaldık galiba.
Ordu var ha üstümüzde, hadi.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bizlerin oynarken eğlendiği, sizlerin de izlerken eğleneceğini düşündüğümüz yepyeni bir Pubg Mobile videosuyla karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, şu an Nova'ya doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. İlk bulduğumuz silahla oynama challenge çekiyoruz.
Ve silah bulamıyoruz.
Ama silah bulamıyoruz.
Ben pompalı buldum da pompalı arbalet sayılmıyor arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar aynen. Pompalıyla arbaletler sayılmıyor. Çünkü onlar oyun sonuna doğru bize bayağı sıkıntı çıkarıyor. Ben Uzi buldum kanka. İstersen sen de bir silah bul.
Kanka M on altı buldum ben de.
Rush atalım. Var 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 adam var önümde.
Geliyorum. Sende o ya.
Lan canı bir. Mob gibi sıktım bu arada.
Her zamanki halim.
Kanka M dört buldum, içim yanıyor.
Ne silah buldun ki sen?
M on altı.
Ee, adam yanımda bu arada.
Geldim bu arada.
Tamam. İki kişi gitti abi.
Tamam. Tamamdır.
Ee, aynen. İki kişi gitti arkadaşlar. İleride takımlar var. Kanka biraz bekle istersen, yanına geleyim öyle saldıralım.
Bekliyorum, bekliyorum. Bu arada fişek buldum lan.
Aga be.
Ve elimdeki silah silah olsa içim yanmayacak.
Olsun kanka, hangar. Kanka karşı hangarda bak biri var.
Biliyorum biliyorum, orası dolu.
Hangar diyorum, konteynerde. Burada. Önümüzde.
Duydum. Tamam.
Mermim bitti abi.
Sıkıntı bu arada.
Çok büyük sıkıntı hem de. Kanka arkadaşı geldi.
Ayak sesi.
Öldüm ben.
Tamam. Nice.
Süpersin ha.
Biri daha var, dikkat et.
Süpersin. Biliyorum.
Kanka adam kendini bak. Nereye kıstırdı, gel bak gel.
Nice, eline sağlık.
Tamam.
Ee, ayak sesi var.
Biri daha var.
Benle oynasana.
Geliyorum uzağım.
Tamam.
Arkamda. Arkamda kanka.
Kanka geldim duydum.
Cam basıyor orada.
Garibim seni seni pikliyor oradan.
Sen de o. Eline sağlık.
Eyvallah.
Ee, daha ileride adamlar var ama. Kanka bakıyor bana bakıyor bana bakıyor.
Aynen kanka gel oynayak. Nerede?
Bana bakıyor. Ee, ileride.
Gülümsüyor.
Hayırdır inşallah.
Bekle.
Ha, gördüm gördüm tamam.
Kanka acele etme, bir cam basayım.
Yok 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 sorun yok.
Arkadaşlar bayağı hızlı bir giriş yaptık. Kanka kaç kilim?
Kanka iki kill var. Ama sanki baygınım vardı ya. Gelmeyen killim de var diye düşünüyorum.
Bende de dört kilim var.
Bir baygın daha bu arada.
Süpersin. Ben cam basa basa ilerliyorum.
Okey.
Arkadaşı gidiyor onu gördüm onları.
Gördüm. Lan buzu yanlış yere koydum.
Kanka oynayalım. Yukarıda yukarıda. Kanka şurada.
Hı hı, biliyorum. Bekle onu şimdi nasıl alacağım size.
Yukarıda şeyin
Canı bir bu arada. Lan.
Birini baydım kanka. Yapma. Şurada. Alırsın onu. Alırsın, süpersin.
Tamam onu da aldım.
Bana ge- gelebilir misin?
Geleceğim geleceğim dur.
Adamlar yukarıda mı? Alırsın be onları kanka. Biri baygın zaten orada. Uyandırmış olabilir. Ona dikkat et.
Tam burada kimse yok.
Gel yanıma. Tamam gel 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 beni tut.
Nasıl? Geliyorum geliyorum da.
Adam aşağı attı kendini bak. Önünü sürüyor.
Kanka geldim kanka geldim. Ee, onu da bir bitireyim kanka.
Tut abi beni.
Kilimizi çalmasınlar.
Tamam. Süper.
Seni alıyorum. Kaç kilim var?
Yok zannetmem fazla kimse. Benim dört var. Beşincisi de yerde sürünüyor.
Ee, abi az önceki adamlara ne oldu ya? O yukarıdaki.
Kanka onlar bir kişi miydi orası?
Kanka iki kişiydi ve kili de gelmedi onun.
Tamam bak bu benim kilimdi. Bu doğru da.
Okey.
Diğerini bilmiyorum. Arkadaşlar Nova'dan bende beş, Mecit'te de üç kille toplam sekiz kille çıkışımızı yapacağız şimdi.
Aynen.
Yani umuyoruz ki daha fazla kişiler bulabiliriz.
Bu arada militariye doğru gidebiliriz.
Ee,
Çünkü uçak üzerinden geçiyordu.
cam bassam sen sürsen olur mu? Canım yok çünkü.
Olur olur sorun yok.
Militariye doğru gidelim abi, sıkıntı yok. Hem yakında atlayan olmuştur illaki.
Okey.
Aa bak solda bir şey oldu. Nokta nokta adlı oyuncu bilmem ne yaptığı için görmedim.
Ben bakmadım hayır.
Gördün mü onu? İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Vallahi görmedim.
Bir kuralı galiba ihlal etmiş.
Banlandı mı lan oyun içinde?
Olabilir aynen.
Öyle bir şey mi var?
Arkadaşlar bildiğiniz adam gözümüzün önünde banlandı oyundan.
<laughs> Aynen kanka yani sen öyle deyince ben ben de hani baktım da göremedim orada. Merak ettim açıkçası.
Kayıtta görürsün. Adam tava işareti çıktı üstünde de galiba yanlış değilsem ban yazıyordu.
Aynen ya.
Şiki şiki ban ban.
Onu arkadaşlarımız görmüştür zaten arkadaşlar. Bu konu hakkında hani bildiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin lütfen. Çünkü biz ilk defa karşılaşıyoruz böyle bir şeyle.
Yani adam hileden mi banlandı?
Oğlum oyun içinde de hileden banlanmazsın.
Neden banlandı? Kanka bu arada militer önümüzde motor var Mecit.
Tamam.
Kanka. Kafa yapacağız.
Gördüm kanka. Tamam kanka.
Süpersin.
Eline sağlık sana.
Oğlum motorla kafa kafaya çarpıştık lan.
<laughs> Motorla da böyle gelmezsin be.
Durdu. Selamünaleyküm. Türk müsün? Türk müsün?
Kanka adam bizi adamdan saymıyor.
Dostum sesim geliyor.
Hakkını kaybetti.
Çok değişik bir oyun oluyor. Birileri oyun içinde banlanıyor.
<laughs> Bu arada.
Biriyle kafa kafaya motorla çarpışıyoruz. Adam niye alan dışına doğru geliyorsa o da ayrı bir muamma.
Kanka o adamın ruh halini e, kendime benzetiyorum.
Ee, kanka araç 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 araç. Şurada. Ee, içinde adam var.
Adam mı var? Tamam bakıyorum.
Binsene arabaya bak, bineceğim sen de direkt bin. İndi o araçtan.
Kork lan benden.
Ha bak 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 duvarın arkasında. Bak şunun arkasında.
Gördüm.
Ciddi misin ya? Dur kanka niye öldün?
Kanka dur ya. Aa arkadaş var. Dikkat.
Oğlum, Oğlum neler, neler oluyor bu hayatta?
Kanka bu oyun biraz tuhaf ya. Ya ben
Kanka Türk müsün?
bir ayak sesi daha duydum bu arada ama. Aynen abi.
Ee, var kanka var ileride.
Var var var.
O arabanın orada var.
Hı hı. Kanka aşağıda adam.
Aşağıda.
Lan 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 lan. Lan abi pusuğu yere bak.
Abi çok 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 farklı bir oyun dönüyor bu arada yani var ya.
Aa. Bu arada pardon.
Bu kadar tuhaflık bir oyunda olamaz hepsi.
Abi dilim tutuldu, hiç beklemiyordum.
İki aşağı atladım, lootuna inme.
Ben hani aşağıda sandım, hani deniz tarafında sandım.
Şizofren ya. Ya yok ben bunu biliyordum buradadır da. Beklemiyordum. Ee, kanka.
Abi. Kanka ayak sesi.
Hadi kanka.
Ayak sesi var kanka aşağıda yine.
Geldim.
Lan aşağı düşüyorum.
Yapma. Abi ciddi misin?
Kanka bu arada kill için de aşağı atlamazsın ya.
Hadi o adamın orada ne işi var da sen nasıl düştün be?
Kanka ben e, yine az önceki senaryoyla karşılaşmak istemedim açıkçası heyecandan. Ne direkt uçtum üstüne.
Çıkamayacaksın ha biliyorsun.
Çıkacağım çıkacağım.
Buz ürünüyle belki çıkabilirsin.
Aynen. Ben de öyle bir şey deneyeceğim de dur bakalım.
Hadi seni bekliyorum. Adamlar ölüyor.
Tamam tamam.
Buradan çıkabilirsin kanka, emin ol. Abi şuraya kadar gel.
Çıktım.
Tamam süper.
Kanka çok değişik bir oyun oluyor hani. Milletin <laughs> ne yaptığını anlamaya.
Biri bize motorla kafamıza çarpar. Diğeri oyun içinde banlanır. Birisi kendini iki tane alev topunun içinde sıkıştırır.
Bir, biri hani
Diğeri aşağıda pusar.
aynen o pusucu adama dilim tutuldu lan, konuşamadım orada, hiç beklemiyordum ya. Kanka bu arada kilisenin orada bir uaz var. Adam olabilir. Evet adam var.
Gördüm.
Adam var, okey okey okey.
Var. Duruyorum burada.
Dur kanka burada.
Uyanık ol abi.
Okey.
Adamı gördüm kanka.
Nerede abi?
Baydım kanka. Çatıda direkt.
Nerede?
Çatı çatı kilise çatısı içinde de biri var. Aynen. Helal. İçeride de biri var. Girdim.
Ee, bir daha var. O da
Eline sağlık.
Ve aleyküm
Gayet. Aa kanka biri daha sıkıyor ama bot. Aldım ben onu.
Aga be.
Ne oldu lan?
A V M var.
Yapma.
Mermilerini aldım vallahi bırakmam ben. Bana nasip olmuyorsa kimseye nasip.
Kanka A V M'yi de al, içindeki mermileri de. Kimse alamasın.
<laughs> Hadi.
<laughs> Tam psikopata bağlayalım.
Kanka hiç drop'a durma.
Durma durma kanka, açıkta o. Bizi yerler.
Ya yok bir de ne varsa da alamayacağız ki ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Benzin bitti. Bot o galiba.
Vallahi ne yaptığını anlayamadım ama.
Aa, solda işaret fişeği atmışlar ha.
O... Kanka şunu bitireyim. Ya önümüz dolu kanka, önümüz dolu.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sakin sakin.
Diyorum.
Sakinim sakin. Sorun. Çatı galiba ya, emin değilim ama.
Büyük ihtimalle. Uyanık ol abi.
Okey. Güzel.
Ölmemen lazım, bayılmaman lazım.
Yok, Sorun yok kanka. Bomba deneyeceğim ben müsaadenle.
Ee, tek kişi olmayabilir.
Aynen aynen, bir bomba deniyorum şöyle direkt. Ağzına doğru attım. Ve kilidi aldım. Şu kilidi alıyorum.
Akıyor bu akşam maşallah.
Gayet temiz arkadaşlar. Bombaya da kilimizi aldık. Eyvallah kankam, teşekkürler.
Kapıyı da kilitlemiş bir de arkadaş.
Psikopat.
Arkadaşlar dur yani diğer silahları alamıyoruz diye de kırk iki A V M mermi.
iki A V M lan bu arada. Biz win almıştık şu anda o iki A V M.
Lan kırk iki A V M mermim var. Her adama bir tane atsan kırk iki.
Kanka A V M mermilerini alacağına şu aracı düzgün sürsen zaten win'i almıştık ya.
Kanka gördüm açıkta şurada.
Okey kanka. E, araç.
Ee, araç.
Aynı yere de buz atmazsın bu arada. Aa kanka atladım ya. Helal, eline sağlık.
Abi o bak bak gibi bir şey ya.
Ya vurdum iki body sonra zıpladım ama. Kanka sorun yok ya.
Tuttum seni. Sıkıntı yok.
Tutamıyorsun şu an yalnız.
Ee, işaret çıkmıyor. Tamam,
Okey. Lan adama vuruyorum da ama.
Ha, Vurma vurma, öldürme onu.
Hı hı, okey. Ya vurdum.
Kanka normal. Bak.
Aynen. Ya zaten Arkadaşlar aynen ya şu bug'lar bir peşimizi bırakmadı ya.
bende de oldu.
Lan ne yapıyorsun? Kanka şu tümünde bizimle
Türk müsün? Türk müsün? Ay. Sesin geliyor mu? Reis. Reis. Vurma vurma vurma. Arkadaşın var mı? Çağır gelsin.
Oğlum arkadaşının gelip bizi alması yok mu bu arada?
Bravo. Geliyor. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Adam var kanka ileride.
Hadi bakalım. Adam okey kanka, araç.
Drop'un önünde aracını çekmiş.
Bir sıktım, belki bize doğru gelir.
Bize doğru geliyor. Geliyor.
Gelsin abi gel.
Geliyor du. Hala geliyor.
Kanka M on da hani sprey atmak kör olmaya neden olabiliyor ya.
Yani bu kadar da ışınlanmazsın be. Yo yo bu kadar da ışınlanmazsın ya.
Kanka fişeği atan bu arkadaş mı acaba? Abi bu çocuk ne yapmaya çalışıyor?
Yok zannetmem. Kaçtı abi kaçtı. Kaçtı o kaçtı.
Kaçtı mı o da? Kanka dikkat edelim.
Abi ben oyunda her seferinde diyorum tamam bu son hani artık bu kadar bundan daha saçma bir şey olamaz. Her seferinde daha saçma bir şey oluyor.
Bu sefer ne oldu?
Şanssızız bir de hani. Normal maçta istesek A V M çıkmaz.
Kanka o ayrı bir şey.
A V M'yi alamıyorum. İlk bulduğum silahla oynama videosunu çekiyoruz. altmış mermim var şu an.
Aynen ya.
Ve elimde Uzi var bak.
Ve yani içindeki mermileri aldın mı? Onları da alsan herhalde şu an rekora gidiyorduk.
E, yok.
Bu arada aşağı düşüyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Abi son otuz beş mermi.
Adamda M yedi yüz var, dikkat.
Bunlar iyi oyuncu. Mermim bitti. Kanka mermim sıfır. Sıfır mermi bende.
Kanka bekleteceğim ya.
Ya lanet olsun. Sıkıntı yok.
Ya abi ama M on altı versus M iki yüz vallahi çok adaletsiz ya. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız abi.
Evet arkadaşlar, bugün ilk bulduğumuz silahla oynama challenge da aynen süper, tamam.
Ve kanka M dört.
Ben pompalı buldum arkadaşlar, pompalı sayın. Tamam, U M P buldum abi. Ben de U M P.
İlk baygını yap. Bir an bug'a girdim arkadaşlar.
Geliyorum abi sana.
Kanka benim tuşlarda bir e, sorun var ya.
Kanka benim oyuna
Bana oynayabilecek misin?
geldim geldim. Önümde.
Temiz kanka burada üç kişi.
Süper, eline sağlık.
Eyvallah. Yakın ayak sesi var.
Yakınımda biri var, evet.
Tamam. Lan lan lan. Benim tuşlarda sorun var arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kusura bakmayın yani ikidir hata yapıyorum ama tuşlarımda bir sorun oluşmuş ya.
Pek konuşamadık. Ee, bunun için özür diliyoruz.
Tamam onu da aldım.
Ama bazen hani oyuna odaklanıyoruz. O de pek hani daha iyi oyun çıkarabilelim diye odaklanıyoruz.
Aynen abi. Siz de buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bize destek olmak için.
Tamam.
Arkadaşlar tekrardan oyuna döndük. Ee, önümde bir bot var. Şunu alıyorum. Nusret'cim geliyorum.
Oo, bottan da mermi geldi. İyi iyi iyi. İyiyiz şu an be. Georgopol evlerinde de silah sesleri var arkadaşlar. E, Georgopol'dan sağlam çıkabilmeyi becerdik. Kanka sende kaç kill var?
Benim üç kilim var kanka.
Bende de yedi. Toplamda on kill'imiz var arkadaşlar. Ben biraz şanslıydım. Direkt M dördü buldum. Bu sürede de U M P var galiba.
Hı hı.
Gayet şu anda durumumuz iyi.
Ee, adamlar şurada.
Geldim kanka. Eline sağlık.
Arkadaşını tutuyordu. Tamam. Ama adam neyse leşini verdim adama ya.
Aga be.
Baygını alamadım. Ee, orada birileri olabilir ha göre.
Ben uzağım bu arada sana.
Yaklaş.
Geliyorum. Arkada ayak sesi var bu arada.
Ee, kanka karşı adam.
Bot değildi.
Kanka adam var zaten.
Var var, yakın var kanka. Yakın. Tamam. Bunu da hallettim. Ben ufak bir lootuna bakıyorum şunun.
Tamam. Şu mavi bina var ya kanka, onun kapısındaydı biri.
Hı hı.
Onu gördüm.
Ben bir canımı fulluyorum o zaman. Bir bomba denememiz var o zaman.
Alt katta da biri var, üst katta da biri var.
Duydum duydum duydum.
Ben duvar alt kattayım.
Bombayı attım bu arada. Alt kattakini aldım.
Güzel. Üst katta bir daha var.
Kanka üst kat mı çatı mı acaba?
Üst kat, üst kat buradaydı.
Burada şu an kimse yok.
Buradaydı. Camdan bakıyordu bana.
Hmm.
Bunun arkadaşını göremedik ama.
Kanka bilmiyorum ki, emin değilim. Hani ben görmedim üst kattakini.
Var onun. Yo yo, iki kişi biri alttan biri üstten aynı anda baktılar. Belki arka camdan falan bir sıra atarken kaçmış olabilir ya da bombayı attığın sıra.
Adam bize Hı hı. Var, olabilir olabilir. George Kulelerinden de sağ salim çıktık arkadaşlar.
Hadi abi gel.
Toplamda on altı killimiz var ve hayatta son yirmi bir kişi kaldı. Yarım saattir araç arıyoruz. Arıyoruz.
Konuşamadım bu arada.
Ee, buggy bulduk. Şimdi hızlı bir şekilde rush atacağız. Ya umarım en azından hani yarısıyla karşılaşırız şunların. El...
Drop düştü ileri. Galiba işaret şeyi. Çünkü drop az önce düştü. Yani arka arkaya hemen düşmez. Ben çok uzak değil.
Sanmıyorum aynen. İçeri şey olabilir dediğim gibi.
Ee, aynen aynen. Onu alabiliriz. Aynen bak fişek.
Aynen önümüz kanka, direkt basalım. Ee, drop da hemen önümüzde. Fişek de hemen önümüzde lan. Ne şanslıyız.
Evet. Onu, onu anlatıyorum ya işte ben de.
Burada bir motor var.
Aa, bak açıkta sağda.
Ha önümüz gördüm. Tamam. Oğlum bir an bug'a girdi şey. Süper.
Nerede? Ha, yerde yatıyor.
O tarafta gördüm. Ben baygın olanı aldım direkt.
Ee, o da orada diğer arkadaşı.
Onu da aldım kanka.
Tamam.
Tamamdır.
Sağlık.
Nice.
Ee, doğa yok tamam.
Tamamdır. Eline sağlık.
Eline sağlık kanka.
Eyvallah. Fişek de burada dumanı sönmüş ama ya. Bu o havada gördüğümüz fişek mi?
Yok kanka yok. İki tane atmışlar. Bak arkada da var.
Hmm, okey okey.
Adam var, adam var evet.
Duydum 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 duydum.
Önümdeki binada içinde olduğum.
Aga be. Oğlum adam ne yapmaya çalışırdı burada lan?
Ay şizofren ama diğeri de uy, güzel vurdu bana.
Oy dikkat dikkat. M yirmi dört.
Öldüm galiba ben. Yok ölmem ölmem.
Nerede abi?
Ölmedim, yıkılmadım, ayaktayım. Kanka ileriden bilmiyorum.
Bir anda arkadaşlar kendimizi <laughs> fight'in içinde bulduk.
seksen yön.
Sağım. Ağaç. Yedi bayağı abi.
Kanka gördüğün işaret atsana.
Ağaç kanka yüz on beş yönü ağaç şu ağaç.
Şu mu?
Yok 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 şu. İşaret atamıyorum ki abi.
Önünde.
Kanka dikkat dikkat geliyorum. Eline sağlık.
Üü, canıma bak canıma.
Geliyorum hemen desteğe. Tek miydi o? Direkt öldü mü?
Yok direkt bayıldı. Arkadaşı var. Bunlar bir oldu. İki kişi ya da üç kişiler bunlar. Kanka uyanık ol. Acele etme.
Okey.
Heh.
Ee başka? Ona basmam var ya.
Son beden oraya ben uzağım biraz.
Tamam bu da gitti.
Arkadaşları olabilir daha.
Aynen aynen direkt ölmediler. Dikkat etmek lazım. Oo altı x. Severiz. Toplamda yirmi bir kilimiz var arkadaşlar. Ve hayatta halen dokuz kişi var. Yani full rush oynamaya devam edeceğiz. Umarım onların hepsini buluruz. Hepsiyle karşılaşırız. Hani umut o yönde ama. Bakalım göreceğiz çünkü alan daha bayağı büyük. Son hız adam aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Halen kalan sayısında bir eksilme olmadı. Bir yandan e, o açıdan tatmin edici.
Niye?
Normalde bizim şansa kaldığı zaman... Kanka bu arada araç var burada, gördün mü?
Araçı gördüm aynen şimdi gördüm. Spam ama.
Aynen o spam ya.
Boşu boşuna durduk. Gel.
Aynen gidelim. Pochinki'den geçiyoruz arkadaşlar. Pochinki hiç lootlan... Hayır, lootlanmış, kapıları açık da. Aynen.
Lootlanmış ama bazı yani bot falan girmiş galiba.
Galiba. Çünkü sadece o evin kapısının açık olduğunu gördüm ben.
Ben
Kanka sence köprü tarafından gelen olur mu?
gidelim oraya.
Bir bakalım ya. Yani arkadaşlar bu tür sorunları siz de yaşıyor musunuz bilmiyorum ama adam aramakta çok güçlük çekiyoruz. Baya hani
Adam aramakta değil, ara aram.
adam bulmakta <laughs> aynen. Bilmiyorum ki millet hani bayağı rank kasıyor ya. Ya tabi bizim her türlü pusucu dışında oyun türüne saygımız var ama abi hani rank kasmak bu kadar da bilmiyorum. Ha bu arada adam.
Nerelere geldik?
Duralım şurada.
Nereden tuttuğunu görmedim bu arada biliyor musun?
Yakın.
Köprü.
Eline sağlık abi.
Bunun arkadaşı da var.
Arkadaşı var ha onun.
Kalan son yedi kişi arkadaşlar. Ee, buradaki bir adam daha temizledik ama bunun arkadaşı olsa gerek köprüde. Şu an onu önceden gördüm ya kanka. Köprüde yere yatmış. Baydım.
Nerede?
Köprü üstü kanka. Çok ince yere yatmıştı. Köprünün üstüne yatmıştı. Yüksekten düşerek öldü. Alana gidelim biz abi. Kanka tekrar Pochinki tarafına doğru geliyorum. Susturucuyla sıkan biri var. Haritada gözüktü de. Ve benzin bitti.
Ee, sol tarafa buz falan atmışlar. Aynen aynen.
Aynen Pochinki yani o taraf.
Şurada.
Benim açım yok ya. Göremedim. Orada iki kişi var abi.
Aynen.
Airdrop'un orada pusuyorlar. Ee, bir kişi daha sıkıyor sağda. Dikkat. Eline sağlık.
Bir gitti kanka.
Tamamdır.
Direkt bitireceğim, bunu info vermesin arkadaşlarına.
Bitir kanka. Burada ben iki kişi görmüştüm de.
Var var orada önünde biri var.
Tamam. Çok vurdum lan bunu.
Bunu da iyi çaldım bu arada.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Aa. Lan kanka.
Biliyorum oğlum, bomba geldi dedim ya sana, duymadın mı?
Duymadım ya. Dikkat et, dikkat et. Tamamdır. Eline sağlık. Bu arada cana bakar mısınız arkadaşlar? Kurtulduğu cana bak. Abi ben çok talihsiz öldüm ya.
Adam M dört yüzde beni alamadı. Kanka sen dedim ya sağda sen oyunu unutuyor musun?
Kanka duymadım. Oğlum duymadım.
Nasıl bir şey oluyor dedim.
Lan duymadım, duymadım. Dur şuradan kask yelek alalım. A V M varmış lan. Aa. Abi saçmalığa bakar mısınız? Son adam alanı öldü arkadaşlar. Arkadaşlar toplamda yirmi altı kill ve e, yaklaşık dört bin, tam onun küsuratını hesaplayamayacağım ama dört bine yakın hasarımız var. Bence çok keyifli ve eğlenceli bir video oldu. Umuyorum ki hoşunuza gitmiştir. Kanka sen bir söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Emek harcıyoruz. Yani umuyoruz ki siz de beğeniyorsunuz.
<laughs> Abi Nusret'e söz hakkı geldiğinde direkt prim. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Like. Bu arada gerçekten like atıp abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz yani.
Memnun edersiniz yani.
<laughs> Aynen. Ee, bu tarz videoların devamı için yorumlarda da belirtmeyi unutmayın arkadaşlar fikirlerinizi. Yani bu tarz challenge'lar veya aklınızda bir challenge fikri varsa onu da yorumlarda yazın lütfen. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.